Çok uzun bir aranın ardından herkese selamlar. Bu aralar bütün vaktimi Varlık ve Oluş isminde yeni bir felsefe kitabını yazmaya ayırıyorum. Dolayısıyla kanalı biraz boşladım ve aylar sonra ilk defa kamera karşısına geçebiliyorum. E, aslında yazdığım metinleri videolara dönüştürerek parça parça burada da paylaşma gibi bir niyetim vardı. Fakat kitap beklediğimden çok daha sistemli ve bütünleşik bir şekilde ortaya çıktı. Ve mevcut literatür e, kafamdaki şeyi anlatmaya yetmediği için kendi kavramlarımı türetmek durumunda kaldım. Dolayısıyla e, eğer ki bu metinleri parçalara bölersem bazı şeylerin kanıtı önceki bölümde kalmış olacak yahut e, kullandığım kavramların hangi tanıma tekabül ettiği daha önce açıklanmış olacak ve size onları anlatamayacağım. E, o yüzden de anlamsız bir şey izlemiş olacaksınız. Bu yüzden bunu yapmaktan kaçınıyordum ama geçen hafta biraz daha istisnai bir şey yazdım. E, görece diğer konulardan bağımsız e, ve çok kısa zamanda anlatabileceğim bir konu olduğunu düşünüyorum. Biraz da basit olduğunu düşündüğüm için anlatacağım. Çünkü e, kanalın formatını biraz değiştirme kararı aldım. E, daha basit şeylerden bahsettiğim bir felsefe kanalı olacak. E, daha fazla uzatmadan e, konuyu açıklayayım. Şimdi mesele şu ki e, ben izleyicilerimle ya da e, dışarıda tanıştığım biriyle biraz sohbet ettiğim zaman sıkça duyduğum bazı iltifatlar var. Bunlar hafızama gelebiliyor, yaratıcılığıma gelebiliyor. E, şimdi ben bunları sanki e, sadece özel doğan insanlara mahsus yeteneklermiş gibi kendime saklamak istemiyorum. Bence burada herkesin yararlanabileceği bir e, mimari var ve onu kurduğunuz zaman, yani zihninizde o yapıyı tesis ettiğiniz zaman e, hepiniz yaratıcı ve iyi, yani e, hafıza anlamında e, yetkin insanlar olabilirsiniz. E, tabii ki zihin çok soyut bir şey olduğu için ben bunu belli bir metaforla anlatmaya çalışacağım. Bu sefer de çok somutmuş gibi geleceği için e, en başta bir boşluğa düşebilirsiniz. Lütfen açıklamam için e, biraz sabırlı olun diyerek konuya giriyorum. Şimdi evvela bütün hayatınızı e, her karenin bir yıla tekabül ettiği bir film şeridi olarak düşleyin. Şimdi bir zihin bu film şeridini gergin bir şekilde dümdüz kurduysa, hayatında bir problemle karşılaştığı yahut bir şeyi anlamak istediği e, zamanlarda zihninde bir yolculuğa çıkarken Örnekse beş yaşına dönecekse otuzdan beşe doğru yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi nokta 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 altı yedi beş, yedi altı beş diye gidecektir. Bu, e, hem bu yolculuğu çok yavaşlattığı ve zorlaştır, zorlaştırır, yavaşlatır ve zorlaştırır. Hem de bütün kareler zaten yaşandığı sırayla kat edildiği için size yeni bir bağlantı bulma imkanı tanımaz. Yani ne demek istiyorum? Ee, dünden önceki gün, dün ve bugün arka arkaya yaşandı değil mi? Sizin buradan çıkarabileceğiniz bir ders varsa, yani bu sıralamadan çıkarabileceğiniz bir ders varsa onu zaten muhakeme ederek değil, yaşarken çıkarmış olmanız lazım. Sonradan oraya geri döndüğünüzde oradan yeni bir şey bulamazsınız. Ve bu da e, bu düz yapıya sahip insanların kafasında şöyle bir izlenim uyandırır. Düşünmek e, beyhude bir iştir. Ya da işte sadece özel insanların e, sonuç alabileceği bir iştir. E, ben düşünmeyeyim, onun yerine başka insanlara fikrini sorabilirim falan filan. Şimdi e, bunun karşısında neyi önerdiğimden bahsedeyim. Benim kafamın içinde hissettiğim yapı şu. <laughs> Bu film şeridi düz değil, bir rulo halinde. Bu ne demek oluyor? Şimdi e, ömrümün kareleri e, anlattığım gibi arka arkaya duruyor değil mi? Bunu kıvırdığınız zaman her kare sadece yanındakine değmiyor. Bu katmanların içinde, yani soğan katmanı gibi de düşünebilirsiniz. Her kare başka birçok şeyle iç içe görünmeye başlıyor. Ve benim insanların ilham dediği e, bu şeyler hakkında, bu şeylere ulaşma yolum aslında muhakeme etmek değil, görmek. Yani bunu çok net bir şekilde hissediyorum. Boş bir duvara, bak duvara bakıp hiçbir şey düşünmezken e, o ilham denen şeyi hissettiğim oluyor. Dolayısıyla bunun I Q ile bir ilgisi olduğunu düşünmüyorum. Yani e, bunu nasıl oluşturduğumu da söyleyeyim. Daha önce birkaç kez bahsettiğim gibi bende obsesif kompulsif bozukluk var. E, her şeyi takıntı halime, haline getirdiğim için genellikle her gün e, önceki bütün yaşantımı en baştan düşünmeye çalışırım. Hatta bu yüzden uykuya dalmam dört beş saat sürüyor maalesef. E, dolayısıyla zannediyorum ki beynim bir noktada şunu anladı. Biz e, her gün bu işlemi yapacağız. Her gün geçmişe döneceğiz. Dolayısıyla e, her gün o düz ve upuzun yolu kat etmek yerine yeni bir mimari kuralım ve o çeperler arasında sıçrayarak ilerleyebilelim. Yani bunu bilinçli olarak kurmayacaksınız. Bu alışkanlığı edindikten sonra beyniniz sizin nasıl bir kimliğiniz olduğunu anlayıp ona göre kendini yeniden konumlayacak.
E, bu da ne demek oluyor? E, az önce söyledim mi emin olamadım. Tekrar söyleyeceğim. Ee, dediğim gibi beş yaşınıza dönecekseniz otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi diye gitmiyorsunuz da işte otuz, yirmi beş, on yedi vesaire diye sıçrayarak dönüyorsunuz ve her seferinde yeni bir dizilim görüyorsunuz. Bu yeni dizilim demek, e, yeni bir bağlantı demek. Yani aslında siz, e, hiç yazılmamış bir kaderi okuyorsunuz. Ve nasıl ki, e, beyninizle dişiniz aynı D N A'yı içeriyorsa fakat <laughs> bu D N A'ların okunuş biçimleri farklı olduğu için biri beyin, biri diş oluyorsa, e, hayatınızda farklı şekillerde okunduğu zaman farklı tecrübeler ortaya çıkarıyor. Yani siz belki yirmi yaşındasınız ama bu dediğim yapıyı kurduğunuz zaman, e, sanki elli yaşında bir adam gibi tecrübe toparlamış ol-, olabiliyorsunuz. Ve buradan, e, neyi söyleyecektim? Hmm, e, ben şunu fark ettim. Kendime yakın bulduğum, e, tarihi karakterleri incelediğim zaman şunu görüyorum. E, obsesif kompulsif bozuklukları var mı bilemem. E, fakat hayatlarında en azından bir meseleyi takıntı haline getirmişler. Ve bütün hayatlarını onun üzerinde düşünerek, e, geçirdikleri için yine bahsettiğim bu rulo yapısı kendiliğinden oluşmuş zannediyorum ki. E, ve hatta bunu bir psikoloji ekolü olarak da geliştirebileceğimizi düşünüyorum. E, eğer kitabın, e, izleyi müsaade ederse oraya da girmeye çalışacağım. E, şöyle ki, dediğim gibi ben obsesif olduğum için her günümü en baştan düşünüyorum. O yüzden düzenli olarak bir spiral hissediyorum. Yani o yüzden helezonel bir şekilde anlattım. Film rulosu gibi diye anlattım. Fakat bazı insan vardır. E, atıyorum beş yaşında babası onu kemerle dövmüş, bir çocukluk travması var. Ve örnekse hayatının bir noktasında kemer gördü, oraya dönüyor. Başka bir noktasında birinin babasını görüyor, oraya dönüyor. Yani her şey ona o, e, ne yaşarsa yaşasın oraya geri döndüğü için bu sefer o mesela rulo gibi değil, belki de bir papatya gibi, e, bir zihin yapısı oluşturuyor. Ve sürekli aynı yere döndüğü için bir yerden sonra bunu yapmasa bile beyin kendi kendine, e, o örüntüyü devam ettirmeye başlıyor. Yani biz <laughs> benim bu düşünce faaliyetini, e, görevlendirdiğim gibi yerine getirmem için, bunu daha verimli şekilde yerine getirmem için, e, sürekli oraya dönen bir yapı kurmam gerekir diye düşünüyor. E, bu da sürekli sizi o çocukluk travmanıza taşıyor. Ya da şimdi herkes çocukluk travması yaşamamıştır. E, ortak bir derdimizi düşünmek gerekirse, e, aşk acısını, e, hesaba ele alabiliriz. E, Burada da mesela nasıl bir e, yol izliyoruz aşk acısı çektiğimiz zaman? Sokakta e, hani beş tane kadın görüyorsunuz. O beş kadın birbirine benzemiyor ama siz hepsini eski sevgilinize benzetebiliyorsunuz. Çünkü zihin ne olursa olsun oraya dönüyor. Birinin saçını, birinin gülüşünü, birinin ses tonunu alıyor. E, bir şekilde hepsini oraya bağlıyor. Ya da işte bir müzik görüyorsunuz. Aa, o da bu, bu tür müzikleri sever diyorsunuz. Başka bir şey oluyor. Yani anladınız işte. E, dolayısıyla bu anlattığım yapıyı sadece daha yaratıcı ve e, hafıza anlamda daha yetkin bir zihin elde etmek için değil, psikolojik anlamda bir sağaltım mekanizması kurmak için de kullanabiliriz diye düşünüyorum. E, bu da ne demek? Yine aşk acısına dönersek, bu kara sevda dediğimiz şeye kapılan insanlarda şöyle bir şey görürsünüz. E, <laughs> sensiz ölürüm dedikleri biri vardır. Ve o kişi gittiğinde hakikaten e, ölmüş gibi olurlar. Yani benliklerinden geriye o kişiden başka hiçbir şey kalmamıştır. Başka bir sohbet konusu açamazlar, başka bir şey düşünemezler. E, beyin kendini ona göre şartladığı için sürekli e, oraya odaklanmış vaziyette yaşarlar. Halbuki insanın acıya karşı tutunabileceği e, en güçlü dayanak kimliktir arkadaşlar. Dolayısıyla siz e, benim gibi takıntı düzeyinde yapmayın tabii ama bu geçmişe dönüşleri yaşarsanız, yani bütün hayatınızı e, geçmiş hayatınızla kıyaslayarak tecrübe ederseniz ve beyninizde pek çok konu hakkında bağlantılar oluşturursanız, e, hayatınızda bir kopuş gerçekleştiği zaman el, elinizde tutunacak başka bir şey olur. Yani e, sürekli aynı yere dönmezsiniz çünkü e, yolunuzu kesecek başka yollar çıkar. Dikkatinizi dağıtacak başka bağlantılar görürsünüz. Bu hani e, film rulosu içinde ilerlediğinizi düşünün. Bunu böyle çevrenizde gördüğünüzü düşünün. E, sürekli yeni bir görüntüye çarptığınız için kafanız dağılır. Yani dolayısıyla bir kimlik inşa etmek için de önemli bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi çok soyut bir şeyi çok somut bir şey üzerinden anlattığım için biraz manasız gelmiş midir, havada kalmış mıdır bilmiyorum. Daha bu e, sezgisel olarak yıllardır kafamda dönen bir şey olsa da e, daha geçen hafta yazıya döktüğüm bir fikir ve muhtemelen kitap sona erene kadar e, epey değişikliğe uğrayacaktır. E, ama umarım anlamışsınızdır. E, yani ben şunu çok net bir şekilde söylemek istiyorum. İlham dediğimiz şey aslında dünyadaki en zekice fikir falan değildir. Dünyadaki en yeni fikirdir. Yani daha önce kimsenin kurmadığı bir bağlantıyı kuruyorsanız o bağlantı ne kadar basit olursa olsun e, siz yaratıcı olursunuz. Yani sizden daha zeki insanlar olmaz.
Dolayısıyla e, yine söyleyip söylemediğimi hatırlayamadım ama e, benim bu kurduğum bağlantıların çoğu karşıma kafa yorarken değil, sadece beklerken çıktı. Yani ben o film şeritlerini hep iç içe görüyorum. Burada da şöyle görüyorum. E, yani dediğim gibi bu film, film şeridi de yarı şeffaf olur ya arkadaşlar. Hani hatıralarınız da biraz bulanık olduğu için e, o şekilde eşleştirebilirsiniz. Bunları şöyle görüyorum. Atıyorum bugün basketbol oynamış olayım. <laughs> Dün kitap okumuş olayım. Şimdi bunlar arka arkaya geçtiği zaman birbirleriyle bir alakaları yok değil mi? O yüzden yirmi dört saat boyunca yeni bir ilham gelmiyor. Sürekli yeni bir şey bulmuyorum. Ama bazen o basketbol oynadığım gün arkada işte atıyorum futbol oynadığım bir günle çakışıyor. Yani bir tema e, ya da bir öge birbirine denk düştüğü zaman o ikisini aynı anda görüyorum ve diyorum ki aslında bunlar birbiriyle birleştirebil-, birleştirilebilir şeyler ve onu birleştirmek e, yeni bir yorum ortaya çıkarıyor. Yani yenilik şey, yenilik dediğiniz şey bence budur. Bu yüzden bunu sizinle de paylaşmak istedim. E, umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere.